Merhaba güzellerim, mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nihayet 2020 yılını da gönderdik. İnşallah 2021 yılı tüm Türkiye'me, tüm halkıma, vatandaşıma sağlık, huzur, mutluluk, hastalıksız, virüsüz inşallah bir yıl gelir. Evet arkadaşlar, bugün şimdi şöyle bir şey yapacağım. Güzel bir cevizle şöyle yağlı ama içi boş olacak bir çörek yapacağım. Bu yağlı, sütlü olan bir çörek. Çok güzel bir tarif olacak. Kek kalıbında yapacağım. Evet arkadaşlar, bunun için önce başlayalım. Hadi tarifimize hep beraber yapalım. Evet, şimdi bunun için burada şöyle bir su bardağı sıvı yağım var. Burada sütüm var. Buna yumurta kullanmayacağım. Üzeri için yarım kaşık yoğurdum ve pekmezim var. Cevizim var. Unum ve su. Başka hiçbir şey yoktur. Şöyle bir kek kalıbım var. Ve kek kalıbında yapacağım arkadaşlar bunu. Evet, önce sıvılarla başlıyorum arkadaşlar. Yağımı aldım. Sütümü döküyorum. Burada ılık suyum var. Şöyle az, iki parmak eksik ılık suyumu koyuyorum. Tuzumu atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da şekerimi attım. Ama önce bir fırınımı açıyorum. Fırınımı turboya getireceğim. 175 derecede. Evet. Fırınım ısınmaya başladı. Şimdi sıvılar şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra elle çalışacak. Şimdi burada 110 gram istinat kuru mayam var. Evet, buradan şimdi unumla başlıyorum. Evet, un kovamı alıyorum yanıma. Ben tahminen zaten yapa yapa biliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle böyle yani bir 750 gram 800 gram un kullanacağım.
Şöyle bir kaşık daha koyuyorum. Evet. İkinci bardağımı da koymuş oldum. Zaten aşağı yukarı yani 110 gram geliyor. İsteyen o da 1 kilo una tebakür ediyor. Evet arkadaşlar, ben başladım artık elimle çalışmaya. Buna hiç yumurta kullanmadım ve hiç yumurta kullanmak da istemiyorum. Çünkü yumurtanın yerine pekmezle yoğurt. O kızarıklığı verecek, hem daha lezzetli oluyor hem daha pişkin oluyor. Evet, unumu ilave ettim.
Evet, hamurum da toparlanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir 15 dakika bir dinlendireceğim. İstediğim gibi hamur oldu. İnşallah elektrik kesilmez de fırında kurumaz. Bazen yapıyorum, elektrik gitti mi kurabiyelerim, keklerim, böyle hamur işlerim sertleşiyor. Sabahtan beri iki defa gitti geldi elektrik. İşte gördüğünüz gibi yumuşacık hamur oldu. Evet, şimdi şöyle bir 15 dakika dinlendireceğim hamurumu. 15 dakikadan sonra tekrar devam edeceğim. Evet, 15 dakika oldu arkadaşlar. Bakalım. Evet, hamurumuz çok güzel. Evet, şimdi şurada şöyle benim kek kalıbım var. Evet, şöyle bir kek kalıbına Şöyle biraz eşit yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte döşedim güzel. Şimdi bir 10 dakikada böyle bir bekleyecek. Bir 10 dakika sonra fırına atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geçti 15 dakika. Şimdi burada cevizim var. Cevizleri de şöyle gömeceğim içine. Çok güzel oluyor cevizler. O yumuk yumuk o kapanım ceviz içinde kalıyor. Evet, burada pekmezle yoğurdumuz var demiş ki şimdi bunu güzelce şöyle bir gezdiriyorum kaşıkla. Üzerinden de fırçayla süreceğim.
Gördüğünüz gibi yumurta kullanmadım. Pekmez ve yoğurt sürüyorum. Yoğurt hem güzel kızartır hem de lezzet verir. Pekmez de kızarmasını sağlar. Evet. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar, şimdi fırına atıyoruz. Evet. Fırınımı 175 dereceye ayarladım. Alt üst turbosunu açtım. Tam orta göze koyuyorum. Ve altına da şöyle bakır bir tasım var. Bununla da su koyuyorum. Buhar yapacak ki kurumasın. Su koyduğum zaman gayet güzel buhar yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Evet. Şimdi fırınımızı açalım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Oo, mis gibi oldu. Evet. Önce şu suyumuzu alalım. Bu suyun için koyun. Buhar yapıp da kurumaması için suyumuzu aldık. Önce şöyle bir fırınımı kapatayım. Evet. Evet işte çöreğimiz mis gibi. Şöyle bir çıkarayım. Evet. Şöyle nihalemi alıyorum şuraya. Harika. Çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mis mis. Biraz şöyle bir soğusun da öyle açayım. Çünkü bayağı bir zorluyor beni. Evet.
Sıcak açamıyorum. Biraz şöyle soğuması lazım. Arkadaşlar, biraz soğuduktan sonra açacağım. Uf. Arkadaşlar vallahi inan ki mis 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 olmuş. Evet arkadaşlar, alt üst her tarafı aynı şekilde olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Herkese afiyet olsun diyorum. Umarım beğenmiştirsiniz. İzlediğiniz bir video olmuştur. Yapabileceğiniz bir tarif olmuştur. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.